Arkadaşlar Kuşadası'ndayız. Kuşadası merkezinin en merkezi yerindeyiz sevgili arkadaşlar. Burada iki tane 1+1 dairemiz var arkadaşlar. 1+1 daire. Denize 700-800 metre yakınlıkta yeni sıfır dairelerden iki taneden bahsedeceğiz. Dükkan altta. Bak Can, bana doğru sana zahmet bir gel. Bu alttaki dükkan. Bu dükkan üstündeki daireler satıldı. Yani bu değil, bunun üstü değil. Onun üstü 2 milyon 900 bin TL balkon, cam balkonlu. Onun daha üstü 3 milyon TL. O 3 milyon TL olan biraz daha denizi iyi görüyor diye. Diğeri de denizi çok az görüyor. 100 lira fark ondan var. En üst 3 milyon, onun altı 2 milyon 900 bin TL. Yeni sıfır asansörlü, doğal gaz var arkadaşlar. Hiçbir eksiği yok. Önü de park. İşte bu daireler ilginizi çekerse buyurun gelin yerinde bakın sevgili arkadaşlar. Dairelerimizin içine bakalım. Hadi bakalım.
En merkezi yerde asansörümüzden çıktık. Kuşadası'nın en merkezi yerinde 1+1 dairemizi okumaya çalışıyoruz. Buradan merhaba dedik. 1+1 dairemiz arkadaşlar. Merhaba dedik. Kapımızı açtık. Merhaba evimiz. Böyle bir geç. Bu katta salon. Evet, yani 3. katta, yani bu daire salon, açık mutfak, bir oda, bir banyo arkadaşlar. Deniz manzarası da var. Bu kat 3. kat. Bir de bunun altında bir kat var. Bunun altındaki 2 milyon 900 bin TL, bu 3 milyon TL. Bu neden 3 milyon TL, diğeri 2 milyon 900? Bu biraz deniz gördüğü için. 3 milyon asansörlü, önü de komple açık. Yani deniz görüyor diye 100 TL biraz daha külfetli olmuş. Bu da vestiyerimiz arkadaşlar. Vestiyerimiz bu. Yeni 01 bina, Kuşadası'nın en merkezi yerinde. Hilton dolaplarımız var. Duşakabinimiz bu. Klozet bu. Hilton dolap. Efendime söyleyeyim, burası da çamaşır makinesi. Bu üstüne de havluluk vesaire koymak için. Bunu böyle beyan ettik. Sonra da salon ile mutfağımız bir arada. 2 milyon 900 bin TL yeni sıfır yapılmış. Önü park. Yani Kuşadası'nın en omurgası olan bir yerde kısmen deniz gören 3 milyondur. Bunun altı da efendime söyleyeyim 2 milyon 900 bin TL. Bina öyle çok büyük mülteci kampı gibi çok parçalardan oluşan bir bina değil. Tatlı, şirin, yeni sıfır yapılmış bir bina. Bu balkonda bir göster. Evet, yerden ısıtmayı da söyledik. Yerden ısıtmayı da söyledik arkadaşlar. Söyledik mi? Söylemediysek söyleyelim. Yerden ısıtması da var. 2 milyon 900 bin TL bunun altı. Bu 3 milyon TL. Sonra yüzümüzü çevirdik. Salon ile mutfağı gösterdik. Asansör var dedik. İşte bu da buranın arkadaşlar odası. Durum bu. Önü de park. Buradan biraz denizi kıyıdan köşeden görüyor. Deniz manzarası var. Yani her yere yakın. Garaj hemen arkada. Denize 700-800 metre yakınlıkta bir ev. Yani nereyi istiyorsanız orayla iç içesiniz, komşusunuz. Durum bu arkadaşlar. Bunu da beyan ettik. Saygılarımla iyi günler.